FÜ YAPIM farkıyla. FÜ YAPIM sunar.
İsmim Ahmet KÖSEOĞLU. Sonradan Allah nasip etti, hacca gittik. Hacı Ahmet KÖSEOĞLU olduk. Kayserliyim. Plakam 38. Doğumum 38. Emekli oldum, 38 sene oldu. Arabamın plakası 38. Hayatta da hep 38'leri yakaladım. Allah hayırlısını versin. Şöyle bir şey var. Tabii ki gençlikte bayağı eziyet çektik. Zahmetli hayat yaşantılarımız oldu. Ulus İlkokulu'nda, Ankara Ulus İlkokulu'nda okudum. 5'e kadar bitirdim. 5'ten sonra okuyamadım. İmkansızlıklar dolayısıyla. O zaman Ankara'nın nüfusu 33 bin kişiydi. Pardon, 13 bin kişiydi. 13 bin kişinin arasında bir de Ahmet KÖSEOĞLU vardı. Okuduk, yaya gider gelirdik. Okula 50 kilometreydi. Okulla evin arası. Sabah saat 9-10'da çıkardık. Akşam 4'te okuldan ayrılırdık. Ulus İlkokulu Ankara'nın 6. ilkokuluydu. 6 tane okulumuz vardı. Bunların bir tanesinde ben postaydım. Öğretmenim Fahriye Kınalı, öldüyse Allah rahmet eylesin, duruyorsa hayırlı ömürler olsun. Kitap yazardı. Onun kitaplarını dağıtırdım. Hayat öyle geçti. Sonra da terzi olduğum için rahmetli babam, Allah razı olsun, askerde terzi olmuş. Burada da resmi var. Haliyle terzilik yapmış. Bize de terzilik öğretti.
Tophane'de Erkek Sanat Okulu vardı. Oraya kaydoldum. Tabii birisinin öncülüğüyle. Ama maalesef buradan diplomam gelmediğinden okula almadılar beni. Tophane'de bir iş buldum terzi olarak. Senelerdir çalıştım orada. O kadar çalıştım ki, o kadar çalıştım ki. Nasıl söyleyeyim, nasıl anlatayım? Ha, terziydim. Terziliğimi de severdim. Sene 58. Allah nasip etti, evlendik. Hanımım Bursalıydı ama Ankara doğumluydu. Rahmetli kayınbabam polis idi, burada görevliydi. Ankara'da görevli. Çatışmada vefat ediyor. 51 senesinde. O da nasip oldu, hanımım oldu, kızı. Ne bileyim, 62 sene ömrümüz beraber geçti. 5 çocuğum vardı, 6 çocuğum vardı. 3 kız, 3 oğlan. Kızımızın birini 64'te gönderdik. Vefat etti. 7 aylıktı. 3 kız, 3 oğlan, halen şimdi 5 çocuk. 48 torun var. 70'e yakın nüfusum var. Benim burada dükkandan kalma çok malzemem vardı. Makinem var burada mesela. Tezgahlar. Bozmadım. Odanın bir tanesini dükkan yaptım. Burada çalışıyorum. Konu komşunun vasıtasıyla parça topluyorum. Mesela bunları getiriyorlar bana. Kullanmadıkları bir şeyleri getiriyorlar bana. Yalnız diyorum, ben de diyorum ki bunları yıkayın da getirin. Seccade yapıyorum. 5 parça, 5 santimden. 5 santimden bunları eklerim. Eklenmiş ver. Eklenmiş ver oradan ha. Bunları bir araya getiriyorum. 200 parça bu. Bu 200 parça. 40 parçada olan var. <coughs> 80 parça olan var. Bunları bir araya getiriyoruz. Bunlarla vakit geçiriyoruz. Her vakti geldiği zaman da borcumuzu ödüyoruz.
Terziliği Ulus İlkokulu'nda okurken babamın vasıtasıyla oğlum derdi eve gitme dükkana gel derdi. Eve gitme okuldan çıkınca dükkana gel derdi. Dükkana gelirdim. Dükkana gelirdim. Babam pek terzi değildi. Babam pek terzi değildi. Ben şöyle diyeyim, terziliğim şöyle. 1,5 saatte bir askeri elbisesini diker ortaya koydum. 26 sene askeriyede çalıştım. Hava İkmal Merkezi'nde, dikim evinde. 83'te de oradan emekli oldum. Bir numara olarak gösterirlerdi beni. Benden hızlı yoktu dikim evinde. Bana da arkadaşlar kızardı. Dikim evinin işini sen mi bitireceksin? Ben derdim ki ben buraya çalışmaya geldim. Benim çoluğum çocuğum ekmek yiyecek. Ben burada helal para kazanıp da onlara yedirmezsem benim çocuklarım hayta olur dedim. Hakikaten de çocuklarıma helal yedirdim. Halen geldim 20-30 sene hemen hemen dükkan açtım. Terzi dükkanı. Konu komşunun işlerini yapardık. Çoğuna para aldık, çoğuna da para almadık. Para bir şey değildir. Ama insanlık yeter ki insan olalım. Yerimizi değerlendirelim, yaşantımızı değerlendirelim. Ona göre hareket edelim. Parayla iman bir arada olmaz derler. Hakikaten doğrudur. Bazen paralı, bazen parasız. Allah razı olsun desin yeter. Allah razı olsun desin yeter. Paçaları yapardık. Gömlek dikerim, güzel gömlek dikerim. Dikim evine girmeden evvel belediye çarşısında dükkanım vardı. Oradan bir delikanlı geldi. Hem okuyordu bu. Okuyor, talebeydi. Bunu yanıma aldım. Terzilik öğrettim. Halen hayattaysa dua ediyordur. Çünkü neden? Allah senden razı olsun. Anam babam benim elimden tutmadı. Sen benim anam babam oldun dediler. Dikim evinde, dikim evim dış kapıdaydı. Belediye çarşısında. Altında belediye çarşısında orada dükkan var. Benim kendi dükkan kiraladım. Orada bir müddet çalıştım. 66'da Kıbrıs Harbi'nde gece çalışmak şartıyla Cebeci dikim evine girdim. Cebeci dikim evine. Emaneten olarak muhakkaten girdik. Orada 6 sene çalıştım. Pardon, 3 sene çalıştım. 66'ya kadar, 69'a kadar. 69'da Hava İkmal Merkezi'nde imtihan açıldı. Oraya girdim, orayı kazandım. Ve o naklimi oraya aldırdım. Burada çalışıyordum.
Kıbrıs Harbi'nde fişeklik dikerdik. Ben işimi bitirirdim. Çekilirdim kenara. Bir gün müdür gelmiş. Şu adam nerede? Şu makineyi boş bulunca şu adam nerede? O adam demişler dışarıda. O adama sahip olun demiş posta başına. Neden? Çok güzel çalışıyor. Dışarıdan denetlemiş beni. Çok güzel çalışıyor diye. Hakikaten çok çalıştım. Çalışırdım. Hiçbir zaman için haytalık yapmadım. Çünkü orası askeriyeydi. Ben askeriyeye hizmet ettim. Benim evlatlarım da Allah bin kere razı olsun. Şimdi ona göre yetiştiler. Torunlarım mevkiye geldiler. Öğretmenim var, polisim var, talebelerim var. Halen. Oğlum 61 yaşında. En büyük 61 yaşında. En küçüğü de şimdi 4 aylık. En küçüğü de 4 aylık torunlardan. Rabbim verdi. Sizlerin de evlatlarınıza sahip olmanızı, evlatlarınıza sahip olmanız, anaya babaya mutu olmanız. Yani mutu demek, hürmetli demek, saygılı demek, sevgili demektir. Biz öyle yetiştik çünkü. Anne baba, hele hele anneler, ayağının altı öpülecek anne diye boşuna denmiyor. Çünkü cennet onların elinde. Cennet onların elinde. Eğer onlar isterse biz cennete nasip oluruz. Onlar istemezse eyvah oğlum derse hakikaten eyvah olur. Galip geldik birçok ülkeye. Toprağımızı vermeyiz kimseye. Gerek yok Türk milletini övmeye. İnanmayanlar gelsin Çanakkale'ye. Çanakkale'de kıyılar karşı karşı. Düşmanı sağır eder marşı. Silahı yok var sapan taşı. Anzaklar Çanakkale'de oldu şaşı. Mehmetçik taşıdı düşman yaralısını. Çanakkale'de kaybettin hısım akrabasını. Düşmanlar unutmasın Türk tabyasını. Çanakkale'de yazdık tarih sayfasını.
FÜ YAPIM farkıyla FÜ YAPIM sundu.